Zeynep hoş geldin.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Sağ olasın. Bugün Zeynep Hanım'a rope delimi yapacağız. Gerçi Zeynep Hanım piercinglere bayağı alışık ama.
Evet, hep sen de yaptırdığın için.
Şimdi yerini işaretliyorum. Hafiften başını böyle yanla.
Hı hı.
Şöyle sana da göstereyim Zeynep. Yani çok göremeyeceksin noktayı ama sonradan.
Hı hı. Güzel güzel, hayır. Güzel duruyor. Tamam, sana güveniyorum.
Tamamdır. Şimdi şöyle hafiften geriye doğru. Heh, çok güzel Zeynep. Bu arada saçların çok güzel olmuş.
Yakışmış mı?
Aynen. Yavaştan başlıyorum. Geri doğru gitme, tamam mı? Bitti. Korktuğun şey bu kadardı.
İyi bari.
Ya yok, çok korkutucu gibi görünüyor ama aslında o kadar korkutucu değil.
Vallahi daha çok acır diye beklemiştim.
<laughs> Dedim ya, tragus buna oranla daha çok acıyor. Burada kansızlık var mı sende Zeynep?
Yo, neden?
Birazcık kan aktı.
Ha. Hı.
Genelde bu anemi hastalarında akar. Bence bir kansızlık seviyene de baktır.
Baktırayım ona.
Sadece topuk kaldı Zeynep, tamam.
Tamam.
Diplerini biraz temizleyeyim.
Hı hı.
Ondan sonra işimiz bitti.
Güzel oldu mu?
Bence çok güzel oldu. Sen de bu şekilde kulak çubuğuyla temizliyorsun, tamam mı?
Tamam. Teramesin değil mi gene?
İlk etapta teramisin kullanmıyoruz. Antiseptik ile temizliyoruz. Sonradan böyle hafif kızarmaya başlıyor ya.
Hı hı.
Kızarmaya başladığı anda teramisin krem kullanmaya başlıyoruz.
Tamam.
Bence çok hoş.
Teşekkür ederim. Ben de bakayım şimdi. <laughs>
Dur, şöyle hemen sana da göstereyim.
Hmm. Bence çok iyi oldu.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.